Merhaba. Bugün sizin isteğiniz üzerine alışverişe gidiyorum ve neler alacağımı size göstereceğim. Ee, bir sporcu e, beslenmesinde neler, nelere dikkat etmeli, e, alışverişe gittiği zaman neler almalı, bunu hep beraber göreceğiz.
Merhaba arkadaşlar, metroya geldik şimdi.
Görüşmek üzere.
Ee, sabah kahvaltıda ekmek yemek isteyenler için e, Uno'nun light ekmeğini öneriyorum. İçinde çok az yağ var. E, karbonhidrat oranı bayağı yüksek. Lif açısından da bayağı zengin. Bir tane de ben alıyorum hatta şimdi. Bu reyon bayağı soğuk. Burada yumurta akı var. Ee, yumurta akı için pek sağlıklı değil diyorlar ama ben yine de alacağım bir tane. Bulunsun. Ee, yumurta olarak altmış iki gram ve üstü yumurtalar genelde seçiyorum. Çünkü diğerlerin protein oranı bayağı düşük. Bundan da bir tane alalım. Peynir yiyenler için kesinlikle light peynir öneririm. Ee, yani sütaş veya normal bahçıvan alabilirsiniz. Yani süt olarak da genelde ben Pınar'ın laktozsuz sütünü öneriyorum. Çünkü hazmı bayağı kolay, yani sindirimi. Tadı da çok güzel. Veya organik Pınar'ın sütü, yağ oranı sıfır nokta bir, yani yok denilecek kadar az.
Arkadaşlar
Aktiva'nın da şekerli, yani meyveli yoğurdunun soran çok oluyor. Bu ne kadar masum gözükse de içinde on iki gram şeker var. O yüzden e, sadesini seçmenizi öneriyorum. Veya da yoksa light yoğurt alabilirsiniz. Şöyle sütaşın. Bunlar uygundur.
Arkadaşlar şimdi
E, dondurulmuş meyve ve sebze reyonuna geldik. Ben genelde garnitür olarak e, bunu seçiyorum gördüğünüz gibi. Fiyatı da çok uygun. on bir lira. E, içinde brokoli, e, kırmızı biber, karnabahar ve mısır var. E, bunu beş dakika suda kaynatıp e, üstünde de bolca limon sıkıp e, yiyorum. Ve enginar var. Enginarı da haftada bir iki kez yemeye çalışın öğünlerinizin yanında. Çünkü karaciğerinizi koruyacaktır bu. Hatta bir tane de ben de alayım. Herkesin çok merak ettiği ve sorduğu yaban mersinine geldik. Ee, yaban mersinini ben sabah kahvaltılarda genelde tercih ediyorum ve diyette. Ee, genelde dondurulmuş olarak alıyorum. Çünkü dondurulmuş olarak bayağı bir e, kendini koruyor ve bozulmuyor. Ya tazesi de mevcut ama tazeler hemen tüketmeniz lazım. E, yoksa bozuluyor. Ama tabii çok fazla yemediğimiz için ben genelde dondurulmuş olarak tercih ediyorum. Az bir şey kahvaltıda yulafın içine koyup veya dışın, yani normal bir boş kaba koyup yiyip sonra tekrar kapatıp derin dondurucuya atıyorum. Bu şekilde muhafaza ediyorum. Bugün karides ve levrek yiyeceğiz. E, karides de afrodizyak etkisi olduğu için bayağı yüksek protein var ve çok lezzetli.
Haftada bir iki gün muhakkak balık yemeye çalışıyorum. Şu şekilde göstereyim balıkları. Merak edip sorulan siyah pirinç, e, glisemik indeksi düşük olduğu için diyet zamanı çoğu sporcu tercih ediyor ama her yerde bulunmuyor. Reis markası olmasına rağmen sadece böyle büyük metro marketlerde var ve, e, yarım kilosu yani beş yüz gramı dört buçuk lira. E, yani bunu yiyemeyenler ve bulamayanlar, e, bulgur yiyebilir. Kepekli bulgur veya normal bulgur yiyebilir. Şu şekilde bunu her yerde zaten bulabilirsiniz. Şu an et reyonuna geldik. Et reyonunda şöyle evet, kuzu haşlama var. Kuzu haşlama çok yağlı oluyor. Dana bonfileler var. Genelde dana bonfile tercih ediyorum ben. Kontrafilo, bonfile, evet burada. altmış lira kilosu, bayağı fiyatlı. Ama besin açısından bayağı zengin. Bunu tercih edebilirsiniz kırmızı et yiyecek olanlar için. Yağ oranı bayağı düşük. Ve tavuk tabii ki. Şu şekilde göğüs. Şimdi en önemli reyona geldik. Burası çok tehlikeli bir reyon ve uzak durmanız gereken bir reyon. Ee, şöyle hepsini görebilirsiniz. Tableron. Evet. Şunun güzelliğini görebiliyor musunuz? İçinde yaklaşık altmış gram şeker var. Bayağı besleyici.
I've been looking for a way out, running around with my head down, my pride in the ground. They told me I was only burden bound. Now I walk the line on the higher ground, my pride in the clouds, while they keep running in circles. While they keep running in circles. While they keep running in circles.